İki kere Erasmus'a gitmek nasıl oluyor? Rusya vize işlemlerini nasıl hallettin? Aylık masrafın ne kadar? yüz elli dolar yeterli mi? Rusya'da kimse neredeyse İngilizce bilmezken bu kadar süre nasıl hayatta kalabildin? Bir kere daha olsa yine Rusya'ya gider misin? Rusya'ya gittiğine pişman mısın? Rus kızları abartıldığı kadar güzel mi? Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bazılarınız biliyordur, artık Rusya'da son günlerime geldim ve dört gün sonra Türkiye'ye geri uçuyorum. O nedenle Rusya dosyasını kapatmadan önce böyle hem dönem boyunca bana sorduğunuz soruları genel olarak bir yanıtladığım, akıllardaki soru işaretlerini silmeye çalıştığım bir video çekmek istedim. Bu nedenle de geçtiğimiz gün Instagram'da Rusya'da Erasmus yapmakla alakalı sorularınız varsa sormanızı istedim. Şimdi sorularınıza bakacağım, onları birlikte yanıtlamaya çalışacağız. Girişi çok da fazla uzatmayı sevmiyorum, o yüzden hemen bence sorularla başlayalım. İlk soru: nasıl bir programdı, nereden buldun, nasıl başvurdun vesaire vesaire. Arkadaşlar, Erasmus'a genel olarak kendi üniversitelerinizin uluslararası ofisinin sitesinden başvuruyorsunuz. Ben de o şekilde yaptım. De bunun adı İ K O. Karantina döneminde sıkıldığım bir zamanda yine bu sitede geziyordum. Staj olur, Erasmus olur, böyle avlanıyordum yani. Avrupa dışı Erasmus başvurularının açıldığını gördüm. Şansımı denedim, başvuruda bulundum. O şekilde. Ekstradan bir araştırma yaptığımı söyleyemem. Okulumun olanakları arasından bir seçim yaptım. Okulumda Erasmus sınavları nasıl oldu? Speaking mülakatında ne sordular? ODTÜ'deki Erasmus sınavında bize speaking e, mülakatı yapmıyorlar. Bilmiyorum hani neden, hani eğitimi İngilizce aldığımız için belki de herkesin İngilizce konuşması bekleniyor. Belki o yüzdendir. Ama Erasmus sınavı gramer, kelime bilgisi, okuduğunu anlama gibi uzun soluklu bir test sınavıydı. Çok karmaşık bir şey değildi açıkçası, sadece İngilizce seviyenizi ölçüyor. Bir de ben bu sınavı gerçekten, hani yalan olmasın, iki bin on dokuzda falan aldım sanırım. Ta ilk Erasmus'uma başvurmadan önce, o da korona öncesine denk geliyor. Ve hatta başıma şöyle bir talihsizlik geldi. Sınav sonuçları açıklandığında böyle arkadaşlarım yetmiş seksen o civarlarda bir şeyler almış. Benim notum yirmi. Diyorum bunun devamı nerede? Hani gözlerimi kapatıp atarak çözsem sınavı yirmi alamam. <laughs> O derece kötü bir not. Ondan sonra kaydırma yaptığım ortaya çıktı. Hayatımda ilk ve tek kaydırma yaptığım sınav Erasmus sınavıdır. Neyse ki daha sonradan okulun dil merkeziyle konuştum. Onlar anlayışlı çıktı, yardım ettiler. Yoksa yirmi puanla ben değil Berlin, Petersburg hiçbir yere gidemezdim. İki kere Erasmus'a gitmek nasıl oluyor? Şöyle oluyor. Erasmus'a başvururken iki şey önemli arkadaşlar. Bir tanesi not ortalamanız, ikincisi girdiğiniz İngilizce sınavı. Bu ikisinden aldığınız puanlara göre sizin bir Erasmus puanınız oluşturuluyor. Ama Erasmus puanınızı bu ikisinden başka etkileyen faktörler de var. Mesela belli bir engeliniz, zorluğunuz varsa size ekstra puan eklenebiliyor. Ya da benim gibi daha önceden Erasmus'a gitmişseniz daha adil olsun diye sizden puan düşürülebiliyor. Benim not ortalamam da İngilizce sınavında yüksek olduğu için ikinci kez yine de şansımı denemek istedim. Tabii ki daha önceden Berlin'e gittiğim için notum bir on puan kadar düşürüldü. Ama yine de Petersburg'a kabul almayı başardım. Ama hibe bana çıkmadı. Bizim okul Rusya'ya sadece bir kişiye Hibe veriyordu. O kişi de ben olmamış oldum puanım düşük olduğu için. O şekilde onun dışında ikinci kere Erasmus'a başvurmamanız için hiçbir neden yok. Sadece biraz daha dezavantajlı bir başvuruda bulunmuş bulunuyorsunuz. Onun dışında yine aynı şekilde işliyor. Okulunuzun uluslararası ofisinin sitesine girip oradan tercihlerinizi yapıyorsunuz. Uygun görünürseniz kabul ediliyor. Erasmus ünü tercihlerini nasıl yaptın? Hangi yollardan geçtin? Bu da az öncekinin devamı gibi cevaplayayım. Ünü tercihleri bildiğiniz hani nasıl üniversite tercihlerinde sıralama yapıyorsunuz, böyle tek tek yazıyorsunuz. ODTÜ de bize Erasmus için üç tane üniversite sıralamamızı istiyordu. Listeden bakıyorsunuz başvurabileceğiniz okulları. Ona göre en istediğinizden en az istediğinize üç üniversiteyi sıralıyorsunuz. Tercih yaparken sıralama önemli çünkü sizin notunuz daha yüksek olsa bile mesela siz bir üniversiteyi üçüncü sıraya yazdırırsanız ve notu sizden düşük olan bir insan o üniversiteyi birinci sıraya yazdıysa o insan biraz daha avantajlı duruma geçiyor. O yüzden bu sıralamayı yaparken iyi düşünmeniz gerekiyor. Onun dışında ekstradan bir şey yapmanıza gerek yok. Zaten okulun başvuru platformu sizi yönlendiriyor. Nasılsın? İyiyim. Sorduğun için çok teşekkür ederim. Yine ülkeler arasında bir taşınma sürecine gireceğim için birazcık bunun ön yorgunluğunu <laughs> yaşıyorum. Kendimi biraz psikolojik olarak hazırlamaya çalışıyorum. Hayatımın aslında yine belirsiz bir kısmındayım ama iyiyim ve daha da iyi olmaya çalışıyorum. Gelmeden önce mutlaka bilmemiz gerekenler. Seni seviyorum, yolun açık olsun. Çok teşekkür ederim. Aslında bununla alakalı bir video çekmiştim. Yani daha doğrusu çok genel bir video değil ama sizi uyarmak istediğim bazı konulardan bahsetmiştim. Onun linkini buraya koyarım. O videoyu ve bu videoyu izleyerek bence aklınızda bilmeniz gerekenler oluşur. Bölümümüz fark etmeksizin Erasmus yapabilir miyiz ve burs V S nasıl alınıyor ve videoların aşırı tatlı. Çok teşekkür ederim. Şöyle, bu gerçekten sizin okulunuza bağlı. Mesela ODTÜ'de mühendislik okuyorsanız ve Erasmus yapmak istiyorsanız okulu uzatmayı göze almanız gerekiyor. Benim daha sözel bir bölüm olduğu için derslerimin sayılması daha kolay oluyor. Ama Erasmus programı açısından tabii ki hiçbir sakıncası yok. Her bölüm Erasmus yapabilir. Bursu da yine daha önceden söylediğim iki kritere ve Erasmus puanınıza bakarak veriyorlar. Yani okullara sağlanan belli bir bütçe var ve siz Erasmus puanınızı aldığınızda bir listede sıralanıyorsunuz. Yani atıyorum ilk beş yüz kişi hibeyle gidiyor. Sonra yedekler sırası oluyor. O beş yüz kişiden gitmemeye karar verenler olursa onların hakkı yedeklerde bekleyen insanlara devrediliyor gibi. Yani aslında burs için, başvuru için ayrı ayrı uğraşmıyorsunuz. Bunların hepsi zaten tek bir başvuru sürecinde toplanmış bulunuyor. İki Erasmus yolculuğun arasında çok kısa bir vakit var. Sınavlar, vizeleri nasıl hallettin? Gerçekten ben de bilmiyorum. Gerçekten çok mailime yapışık yaşamak zorunda olduğum bir süreçti. Yani sınavlar konusunda şöyle bir şansım oldu. Benim Berlin'deki sınavlarım Temmuz ortasında bitmişti. O yüzden sadece aslında belge işlerine koşturuyordum Ağustos boyunca. Yani o dönemde bir yandan oradan gelen derslerimi saydırmaya çalışıyordum. Bir yandan yeni bir dönem izin dilekçesine başvuruyordum. Her şey böyle birbirine girmişti. Ama akademik takvimler çakışmadığı için sınavlar, ödevler yetiştirme konusunda bir sıkıntı olmadı açıkçası. Rusya'da Erasmus'ta tanıdığın ya da Türk biri var mıydı? Tek başına gitmek korkutmadı mı? Hayır, yoktu.
Ama tek başıma gitmek de korkutmadı çünkü Berlin'e de aslında aynı şekilde gittim. Daha sonra hani oraya gittiğimde tabii ki insanlarla tanışacağım, hani hep yalnız kalmayacağım gibi bir kafa yapısındaydım. O yüzden çok da korkutmadı. Ama şöyle bir şey oldu. Ben Politeknik Üniversitesi'nin değişim öğrencilerinin WhatsApp grubunu buldum. Oraya girdim. Orada insanlara bakarken bir tane Türk numarası gördüm. Sonra dedim ki ben bu çocuğa ulaşayım. Gökay, hatta vloglardan biliyorsunuzdur belki. Ona yazdım, dedim ne yaptın? Vizeyi imzeyi aldın mı? Ne zaman gidiyorsun? Gittin mi? Hani o şekilde yardımlaştık gitmeden önce. Uçak biletini de birlikte aynı güne aldık. Ama öncesinde yani havaalanında Gökay'la tanışmadan önce aslında hiç burada bir Türk tanıdığım yoktu. Rusya vize işlemlerini nasıl hallettin? Sanki çok yavaş ilerliyorlarmış gibi bir vibe var. Ya evet, vizeden bahsedeyim biraz. Aslında hem çok hızlı hem çok yavaş ilerliyor. Nasıl derseniz, şimdi Rusya'da uzun süreli bir vizeye öyle kafanıza göre başvuramıyorsunuz. Böyle bir şeye başvurmak için size Rusya'dan belli bir makamdan bir davetiye gelmesi gerekiyor. Ben de mesela tüm evraklarımı okula gönderdikten sonra bu davetiyeyi üç üç buçuk ay kadar bekledim. Bu bekleme süresi uzun oluyor yani. Özellikle korona döneminde iyice bir belirsizlik. Şansıma benim davetiyem tam olarak Berlin'den Türkiye'ye döndüğüm gün elime ulaştı. Ertesi günde vizeye başvuruyordum ben. Böyle bir zamanlama şeyi oldu. Bu davetiye elinize ulaştıktan sonrası açıkçası bence çok da zor değil. Direkt konsolosluğa başvurulmuyor galiba ama emin değilim bu konuda. Acenteler aracılığıyla başvuruyorsunuz. Ben vize merkezi aracılığıyla başvurmuştum. Sizden öğrenci vizesi için gereken belgeleri istiyorlar. Benim vizem bu belgeleri gönderdikten sonra bir on gün içerisinde elime geçmişti. Yanlış hatırlamıyorsam yüz altmış dolar artı K D V gibi bir masrafı vardı. İstenen belgelerde de çok zor bir şey yok. Sizi en şaşırtacak, belki en zorlayacak belge AIDS negatif olmanızı, H I V virüsüne sahip olmamanızı istiyorlar. Onun dışında ne sigortanızı soruyorlar ne maddi olarak bir güvence vermenizi, hani gelirinizi kanıtlamanızı istiyorlar. Almanya vizesine başvururken gerçekten çok zorladıkları konulardı bunlar. Rusya vizesi gerçekten o konuda çok çok rahattı. Ama vize olayı burada bitmiyor. Size tek girişli vize veriyorlar. Yani buraya geldiğinizde bunu uzatmanız gerekiyor. Bunu da yine değişime geldiğiniz okul hallediyor aslında. Onlar sizi yönlendiriyorlar. Yanlış olmasın iki yüz üç yüz lira gibi bir masrafta buraya geldiğinizde vizeyi uzatmak için yapmanız gerekiyor. Böyle vize çok gözünüzü korkutmasın yani. Ödevler, dersler seni çok zorladı mı? Açıkçası çok zorladığını söyleyemem ama bazen hani sıkıldığım oluyordu. Mesela derslerimden bir tanesi için her hafta bir sunum hazırlamam gerekiyordu. Online bir şekilde bunu sunmam gerekiyordu. Ya zor değil de biraz hani uğraştırıcıydı diyeyim. Bölüm derslerindeki hocalar nasıldı Öykü? Türkiye ile eğitim sistemindeki farklar neler? Hocalarım genel olarak iyiydi. Özellikle hani yabancı öğrencilere anlayışlı davranıyorlar her konuda. Bir tane daha soru varmış, genel olarak eğitimden memnun kaldın mı diye. Bu ikisini birlikte yanıtlayayım. Yani açıkçası Türkiye ile kıyaslamam gerekirse ODTÜ'de aldığım eğitim kesinlikle daha kaliteli diyebilirim. Hani bunda en basitinden hocalarımızın İngilizce seviyesi çok daha iyiydi. Buradaki hocalarımın İngilizcesi biraz kullanmamaktan körelmiş, öyle hissettim. Ama ders anlama konusunda bir sıkıntı yaratacak derecede bir durum yoktu. Onun dışında eğitim sistemine Türkiye'den çok farklı olduğunu düşünmüyorum. Dönem içinde sınıftaki aktifliğinize, ödevleri yapıp yapmamanıza ve dönem sonunda girdiğiniz bir sınava bakarak sizin performansınızı ölçüyorlar. Ama yabancı öğrencileri, özellikle değişim öğrencisiyseniz ve İngilizce verilen dersleri bir tık daha az önemsediklerini Söyleyebilirim. Onun dışında Rusça ile alakalı çok fazla soru gelmiş. Bazıları gerçekten çok da güldürdü. Biraz ciddiyetli başlamak istiyorum ama yine de. Erasmus'un hayat dışında derslerine ne gibi katkısı oldu? Rusça'da öğretiyorlardı değil mi? Derslerimle alakalı kısmı bir önceki soruda açıklamıştım. Rusça evet öğretiyorlar. Buraya yabancı bir öğrenci olarak geldiğinizde sizi seviyenize göre bir Rusça dersine yerleştiriyorlar. Tabii buna katılmak sizin inisiyatifinizde yine. Bu dil kursundan ekstra bir ücret de alınmıyor. O açıdan bence aslında güzel bir sistemdi. Rusça zor oldu mu? Bunu eğer öğrenmek açısından soruyorsan ben hani A bir başlangıç seviyesi dersi aldım sadece. O yüzden objektif bir cevap verebilir miyim bilmiyorum ama öğrenme sürecinde hani of bu ne ya, bu dilde öğrenilmez dedirtmedi bana. Yani akıcı giden bir dil. Özellikle Rusya'ya geliyorsanız bu dili öğrenmek aşırı kolay olacaktır sizin için, çok fazla maruz kalacağınız için. Yani Rusya ile alakalı gelecek planlarım olsaydı ve bu dili öğrenmeye daha motive olsaydım seviyemi ilerletebileceğimi düşünüyorum. Yani çok çok zor değildi. Rusya'da kimse neredeyse İngilizce bilmezken bu kadar süre nasıl hayatta kalabildin? Ee, insan gerçekten konuşmak istediğinde, iletişim kurmak istediğinde çok yaratıcı olabiliyormuş. Onu öğrenmiş bulundum. Mimikler, jestlerden, olayın kontekstine bakmaktan, iletişim kurabilmek için beynimin yüzde yüzünü kullandım burada galiba. Hayatta kalmanın ikinci bir yolu da Türkçe bilmek arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki her yerdeyiz. Burada da yine Azerbaycan Türkleri, işte Türkmen Cumhuriyetlerinden gelenler falan. Oldukça fazla Türkçe konuşan nüfus var. O da beni az kurtarmadı yani. Rusya'daki bir dil sıkıntısından bahsetmiştin İngilizce bilmedikleriyle ilgili. Nasıl çözdün? Çözemedim. Rusya'da dil sorunu yaşadın mı? Evetse nasıl çözdün? Çözemedim. Seni ilham verici buluyorum. Çok teşekkür ederim. Duruma göre değişiyor. Gerçekten söylemem gereken bir şeyse, ciddiyeti önemi olan bir şeyse Translate uygulamasını açıyorum. Bu uygulamalarda dinleme özelliği var. Mikrofona konuşturuyorum karşıdaki insanı. O Rusça konuşuyor. Ben de artık İngilizcesini okuyorum. Sonra ben aynı şekilde ona çeviriyorum falan. Onun dışında da böyle tek tük bildiğim Rusça kelimeleri kullanarak, onların söylediği şeylerden anlayabildiğim şeyleri seçerek iletişimi bir şekilde sürdürmeye çalıştım. Rusçanın okunuşu Türkçe'ye çok benziyor bence. Sen nasıl iletişim kurdun oradakilerle? İngilizce'de pek konuşulmuyor demiştin. Ya Rusçanın okunuşu evet, bence telaffuz olarak Rusça öğrenen bir Türk'ün çok zorlanacağını düşünmüyorum. Hani çok yabancı olduğumuz sesler değil. Nasıl iletişim kurduğumu, daha doğrusu kuramadığımı az önceki soruda açıklamıştım. Rusça bilmeyerek gitmen zorladı mı seni eğitim ve iletişim konusunda özellikle? Eğitim konusunda hayır, İngilizce dersler aldığım için. İletişim konusunda ya benim size tavsiyem şu olabilir. Eğer Rusya'ya gelecekseniz kesinlikle Kiril alfabesini öğrenerek gelin. Onun dışında da basit cümleleri, hayatınızı kurtaracak kelimeleri falan da öğrenin. Bir süreliğine sizi idare eder, siz İngilizce konuşan birini ya da Türkçe konuşan birini bulana kadar en azından. Öyle. <laughs> Para kazanmaya çalıştın mı orada hiç? Seni çok seviyorum. Bu arada Azerbaycan'dan takip ediyorum. Çok teşekkür ederim. Buradan Azerbaycan'a böyle kucak dolusu sevgiler. Rusya'da gittiğim her yerde bu arada çok fazla Azerbaycan Türk'üyle karşılaştım, tanışma fırsatı buldum. Her seferinde de yani ellerinden geldiğince yardımcı olmaya çalıştılar. O yüzden kendimi çok yakın hissediyorum. Umarım yakın gelecekte Bakü'yü ziyaret etme fırsatım olur. Neyse soruya döneyim. Para kazanmaya çalışmadım. Rusça bilmeyen birisinin böyle bir şansı olduğunu da düşünmüyorum açıkçası. Aylık masrafın ne kadar? yüz elli dolar yeterli mi? Ulaşım masrafları ne kadar?
Şimdi aylık sabit giderlerimi söyleyerek başlayayım. Öncelikle bu odaya altı bin ruble kira ödüyorum. Sonra şehir içi ulaşımında kullandığım öğrenci kartıma sınırsız metro basımı abonmanı yapıyordum. Buna altı yüz elli ruble ödüyordum. Eğer otobüs ve metro ikisini de sınırsız kullanmak istiyorsanız aylık bin rubleye çıkıyordu bu. Onun dışında telefona yaptığım tarifeye ben dört yüz elli ruble ödüyordum. elli gigabayt internet ve ekstra işte yani YouTube kullanımı, Instagram kullanımı gibi şeyler. Gerçekten mobil veri Rusya'da inanılmaz ucuz diğer ülkelere kıyasla. Sınırsız internet almak isterseniz de ödeyeceğiniz şey maksimum altı yüz altı yüz elli ruble gibi bir şey olacaktır. Bunlar sabit giderlerimde. Onun dışında market. Aslında harcamalarımı not ediyordum hani ayın sonunda ne kadar harcadığımı görmek için ama bu Türk lirasının düşüşü, yaşadığımız bu çok ani kabus gibi ekonomik değişimler benim dengelerimi ve para algımı çok şaşırttı. Market alışverişidir, işte dışarıda yemek yemektir. Genel yaşam giderlerine de herhalde bir yüz elli iki yüz dolar aralığında bütçe ayırmak gerekiyordur. Yani tahmini olarak öyle söyleyebilirim. Market, giyim vesaire fiyatları nasıl? Geçinmek Türkiye'ye göre daha mı zor, daha mı kolay? Şimdi bu soruyu bana buraya ilk geldiğimde sorsaydınız dört ay önce burası çok ucuz derdim. İlk geldiğimde dışarı çıkıp yemek yemek gerçekten inanılmaz ucuz geliyordu Türkiye'deki fiyatlara göre. Market fiyatları da Türkiye ile aynıydı. Ama sonra bizim paramız yarı yarıya değer kaybedince şu an burası Türkiye'ye göre bana daha pahalı geliyor. Şöyle de bir durum var, yani ben şu an Türkiye'deki fiyat değişimlerini de bilmiyorum. Şu an büyük ihtimalle Türkiye'de de her şey çok pahalanmıştır. Giyim konusunda da mesela hani H and M, Zara gibi mağazalara girecekseniz bize göre biraz daha pahalı gelecektir. Ama işte burada da ikinci el pazarları, normal pazarlar gibi şeyler var. Aynı şey meyve sebze için de geçerli. Hani süpermarketten değil de gideyim pazar gezeyim, pazardan alayım derseniz daha ucuz alternatifleriniz de oluyor. Ama Türkiye ile kıyaslamasını yapacaksam yani ilk geldiğimde aynıydı. Şu an burası daha pahalı. Bu tabii ki Türk lirası kazanan bir insan için. Ama Türkiye'de Türk lirası kazanan bir insan için pahalı. O yüzden yorumsuz. Önce hiç yurt ortamını tecrübe etmemiş biri için sence yurtta kalmak nasıl bir deneyim? Açıkçası bu benim üçüncü yurt deneyimimdi. Daha önceden ODTÜ'de dört kişilik ranzalı odalarda da kaldım. Berlin'de tek başıma bir odamın olduğu ortak kullanımlı bir yurtta da kaldım. Burada gördüğünüz gibi hani iki kişi paylaştığımız mutfağı, tuvaleti ortak olan bir yurtta da kalmış oldum. Bence yurtta kalmak herkesin hayatında bir kere yaşaması gereken bir deneyim. Ya mesela yeni girdiğiniz bir ortamda, hani üniversiteye gidiyorsanız, yatılı liseye gidiyorsanız en basitinden sosyalleşmeyi çok kolaylaştırıyor. Çok doğal bir sürece çeviriyor. Bir de insanlarla dışarıda arkadaş olmak farklı bir şey, birlikte yaşamak bambaşka bir şey. Birlikte yaşadığınız insanları seviyorsanız gerçekten hayat size güzel ama iyi anlaşamıyorsanız mesela tam tersi hani kabusa dönüyor. Ben sonuç olarak dönüp dolaşıp böyle bir kişisel alanımın olduğu ama ortak alanları paylaştığımız türde bir yaşamı tercih ederim. Ama genel olarak yurt deneyimini soruyorsan bence her seferinde insana çok fazla şey öğretiyor. Başkalarıyla yaşama, insan ilişkileri vesaire hakkında. Tabii ki evin konforunu aratan çok şey oluyor ama çok keyifli, çok eğlenceli. Hani yurt ortamı dışında yaşanamayacak şeylere de ev sahipliği yapıyor. O yüzden şansınız varsa bence bir dönemliğine, bir seneliğine, iki seneliğine deneyimleyin derdim. Bir sağlık sorunu yaşadığında nasıl bir çözüm buluyorsun Öykü abla? Çok şükür burada bir sağlık sorunu yaşamadım. Geçtiğimiz hafta birazcık hasta olmuştum ama. Onun dışında Rusya Türk öğrencilerinden sigorta istemediği için aslında pasaportunuzu alıp hastaneye gidiyorsunuz. Yemekler hakkında ne düşünüyorsun?
Yani beni en mutlu eden konulardan biriydi. Bence Rus mutfağı Türk damak zevkine gerçekten çok güzel uyuyor. Özellikle böyle hamur işleri olsun vesaire. Yemeklerini gerçekten çok sevdim. Onun dışında Rusya'nın her yerinde işte Türkmenistan, Azerbaycan, Tataristan gibi ülkelerin restoranları bulunuyor. Ya bunlar da Türk mutfağına aşırı yakın biliyorsunuz ki. O yüzden Rusya'ya gelip aç kalma olasılığınız yok. O konuda garanti verebilirim. Tesettürlülere bakış açıları nasıl denk geldin mi bilmiyorum ama Öykücüm. Ya daha önceden söylemiştim. Rusya'da genel olarak yabancılara bakış biraz mesafeli ve soğuk. Hani farklı görünüyorsanız tabii ki dönüp bakıyorlar. Ama bu hani mesela ben Ruslara hiç benzemediğim için bana da oluyor. Onun dışında toplumda hani aşırı fazla olmasa da e, tesettürlü kadınlar var. Genel olarak böyle eski Sovyet Müslüman devletlerinden gelen göçmenler oluyor. Bu soruyla ilgili beni üzen şey, Berlin'deyken de mesela böyle sorularla karşılaşıyordum. Onu düşünmek zorunda bırakılmamız. Yani kadınlar olarak giyiniş şeklimize göre, nasıl giyinmeyi tercih ettiğimize göre toplumun tepkisinin ne olacağını, bize ne gözle bakacaklarını düşünmek zorunda olmamız çok acı. Yani bir kadının kapalı ya da açık giyinmeyi tercih etmesi tamamen o kadının seçimi ve sadece o kadını ilgilendirir. Yani mesela çok fazla kadın bu tarz kaygılar nedeniyle kendi yapmak istedikleri şeylerden feragat ediyorlar. Başkalarının giyindiklerimiz üzerinde söz sahibi olmasını kabul etmemeliyiz diye düşünüyorum. Buraya geldiğinde mesela başörtünden dolayı sana ters bakan bir insan olursa sen de dönüp ona ters bakmalısın. Yani bu durumda senin yapmak istediklerini kısıtlaman ya da gitmek istediğin bir yere bu nedenle gitmemeyi tercih etmendense bu insanların rahatsız olması ve düşünce yapısını değiştirmeleri gerekiyor. O yüzden umuyorum ki eğer buraya gelmeyi düşünüyorsan ya da dünyada herhangi başka bir yere gitmeyi düşünüyorsan bu konuda kaygıya düşmezsin. Böyle naçizane fikrim budur. Ты именно где живешь в России? У меня по-турецки плохо demiş. Yani demiş ki sen Rusya'da tam olarak nerede yaşıyorsun? Benim Türkçem kötü. Abi Rusça dersleri işe yaramış. Dostum ben Petersburg'da yaşıyorum da benim de Ruski ploha yani. Benim de Ruski kötü. Hmm. Rus kızları abartıldığı kadar güzel mi? Güzeller. Gerçekten güzeller. Sokağa çıkıyorum, herkes mavi gözlü. Herkesin burnu hokka gibi böyle yukarı bakıyor. Bir yerden sonra gözümde çok normalleşti açıkçası yani. Ama evet, Türkiye'deki genel geçer güzellik algısına göre hepsi ortalamanın böyle üç beş seviye üstünde. Ama boyları zannettiğiniz kadar uzun değil. Rus kadınları mesela bir altmış yetmiş boy aralığında. Ben mesela Türkiye'de tatile gelen Rus kadınlarını baz alarak çok uzun boylu olduklarını düşünüyordum. Ama boy ortalamaları bizim gibi. Rus kızları mı, anlı şanlı Türk kızları mı? Öyle bir soruyorsunuz ki sorunun cevabı sorunun içinde verilmiş galiba. Ya bu soruyu tabii ki bir erkek gözüyle yanıtlayamam ama eğer açıklamak zorunda kalmayacaksam Türk kızları diyeceğim. <laughs> Hani çok derine inmeden nedenini de söyleyeyim. Bence Türk kadınlarının bakış açısı biraz daha kadın erkeği eşitlikçi görüyor. Türkiye'de de durum çok iyi değil. Hani çok iyi olduğunu düşündüğümden söylemiyorum. Ama burada biraz daha şeyi gözlemledim. Hani kadın olmanın avantajlarını daha bir kullanma içgüdüsü, pozitif ayrımcılığı açık bir şekilde talep ettiklerini söyleyebilirim. Ama bu tabii ki benim gözlemim yani. Gerçekliği sadece benim düşüncelerimle sınırlı. Farklı düşünene de saygı duyarım.
Rusça kaliteli şarkı, film ve dizileri biliyorsan paylaşabilir misin? Maalesef Rusya'nın popüler kültürüyle alakalı çok bilgim yok ama Rauf ve Faik, eğer dinlemediyseniz Rauf ve Faik dinleyin. Azerbaycan Türkleri ama şarkılarını Rusça üretiyorlar ve gerçekten bence çok iyi, çok duygusal şarkıları var. Onu önerebilirim. Son olarak bir dizi pişmanlık sorusu gelmiş. Bir kere daha olsa yine Rusya'ya gider misin? Rusya'ya gittiğine pişman mısın? Tekrar şansın olsa soğuğuna rağmen Rusya'ya geri dönmek ister misin? Gitmesem de olurmuş diye düşündün mü? Biraz sıkıntı çektiğin için sordum demişler. Bir daha gezmeye gelmek isterim ama bir daha yaşamak için gelmek istemem. Yani soğuğundan ziyade bu günlerin bu kadar kısa olması, sokaklarda yürümenin bile başlı başına bir challenge olması gibi şeyler. Buna böyle küçüklüğünden beri alışacaksın ya da gerçekten sonradan alışmak çok çok zor bir yaşam stili bence. Geldiğime pişman değilim. Ne olursa olsun sadece bu deneyimden öğrenebileceğim şeyler vardı. Sadece bu deneyimin bana katabileceği şeyler vardı. Bunları cebime koydum, geri dönüyorum. Yani her deneyimin böyle gökkuşağı ve çiçekler olmasına gerek yok. Her deneyim kendine has ve bu da böyle bir deneyimdi. Rusya genel olarak kötü hatırlayacağımı da zannetmiyorum. Bana çok şey öğretti. O yüzden pişman değilim. Gelmesem de olurmuş demedim. Çünkü gelmeseydim gerçekten hep bir merak içimde olacaktı. Ama buradayken şey diye düşündüğüm oldu. Acaba şu an Ankara'da normal üniversitemde olsam daha mı iyi olurdu, daha mı eğleniyor olurdum? Ama tabii ki bunu da yaşamadan bilemem. Ve son soru, Rusya'da en çok zorlandığın şey neydi? Bu videoda da defalarca söylediğim gibi insan iletişimi. Hem dilden kaynaklanan hem de insanların tavırlarından ve kültürel farklılıklardan, yabancılara bakış açılarından vesaire kaynaklanan insanlarla iletişim kurmakta sıkıntı çektim. Beni Rusya'da en çok zorlayan şey buydu. Yani eksi yirmi beş dereceler vesaire onlar hallediliyor bir şekilde. Evet, sorular bu kadardı. Umarım aklınızdaki soru işaretlerini biraz olsun giderebilmişimdir. Daha sonrasında Almanya ile alakalı da yine bu şekilde bir soru cevap yapabilirim. Çünkü D M'lere gerçekten her zaman cevap veremiyorum. Yorumlarda da gözümden kaçanlar oluyor. O yüzden böyle soru cevap en pratik ve en kapsamlı cevap verebileceğim şekli olacak gibi düşündüm. Evet, bugün bayağı bir çene çaldım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda yine görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.